Yukarıda karlar var. Zoomlayalım bir. Bayağı bir kar var. Ayranın güzel mi baba?
Ha.
<laughs> Ayran güzel mi?
Ha.
Ayran güzel mi?
Evet, güzel, güzel.
Tamam.
Çektin mi?
Çektim.
Gel gel.
Hangi dereler baba? Buraya mı?
Derenin içine girelim de çok. Çektin mi?
Çektim.
Ya bu sancak.
Yapayım baba. Demin resim çektim. Biraz çık istersen yüzünü göreyim. Gel de biraz yüzünü göreyim. Karanlıkta kaldı yüzü. Gel gel. <laughs> Yüzünü göreyim. <laughs> He tamam. Görüyorum.
Evet.
Çekiyorum baba.
Nasıl çektim ya?
<laughs> Tamam işte.
Oraya kayanın evet. Oraya çıkamam, yok oradayım.
Ne daha şey mi oluyor baba bunlar?
He?
Bunlar daha şey mi oluyor? Arı kovanı da var şurada.
Gel gel.